Herkese tekrardan merhaba. PlayStation Plus Haziran ayı oyunlarından bir tanesi de Naruto to Boruto Shinobi Striker. Evet, Naruto'dan Boruto'ya adlı oyuna bakacağız arkadaşlar. <laughs> Okuması biraz zor ama e, bakalım oyun ne kadar zor ya da kolay onu göreceğiz. İlk bakış yapacağız arkadaşlar oyunumuza. Lütfen istekleriniz olursa yorumlardan yazmayı ihmal etmeyin. İstekleriniz yoksa da en azından bana selam gönderebilirsiniz. E, beğeni butonuna basmayı ve abone olmayan kardeşlerime abone olarak Hakan abilerine, kardeşlerine destek olursa çok mutlu olurum gerçekten. Hadi bakalım oyunumuza geçelim. Cuma cumartesi canlı yayınlarımız var. Onun haricindeki diğer canlı yayınlarımız için de videonun altındaki açıklama bölümündeki Discord ya da Instagram'dan bilgilendirme yapıyorum. Oyunumuza geçelim. Nasıl bir oyun bizi bekliyor? Haydi görelim. İyi seyirler arkadaşlar. Bu arada oyun henüz çıkmadı arkadaşlar. Ee, yani şu an indirmeye açık değil. Ben size haberi erken ulaştırmak adına çekiyorum. Ee, zaten indirme tarihini videonun altındaki açıklama bölümüne yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Normalde müzik var arkadaşlar. Müzikler e, bilemiyorum nasıl müzik.
I'm gonna win this thing!
Böyle biraz rakmak vardı. Dedim acaba şeyi falan yeriz diye.
I erase all who oppose me.
No one can stop me.
All set?
I'll fight to win.
Hadi bakalım. Telif melif yeriz de kapattım arkadaşlar. Çok beğenmedim zaten müziklerini. Haydi bakalım. Şimdi.
I won't let you run.
Third person bir aksiyon oyunu zaten. Tam bir Japanize. Abi tam böyle var ya, tam Naruto hareketi. Baba koşa bak. Baba baba nasıl koşuyor? Ninjutsu hareket yapayım mı arkadaşlar? Bak adam tahta oldu. Tamam. Bunun da işi bitti. <laughs> Ha, çok güzel ya.
<laughs> That was fun!
Gerçekten fun. Bu eğlenceliydi dedi. Gerçekten eğlenceliydi. Evet, görevi bitirdik. Evet arkadaşlar, oyunumuz bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümlerde, bir sonraki oyunlarda görüşürüz. <laughs> Düşünsenize oyun başlıyormuş arkadaşlar. Böyle daha birinci dakikada bitiyormuş oyun. Yazılar çıkıyormuş. Oyunu aldığınız para ondan sonra. Şimdi. Burada karakter. Önce karakter create characters modu ekranı var. Hı hı.
Ben gidiyorum şurada saçlar falan kabarık olsun arkadaşlar. He? Fena değil. Ya da dur şu, şu iyi ya. Bu, şu iyi. Bu hoşuma gitti. Bir dakika, nerede o? Ha, bütün karakterler değişti. Random. Bak buna giriyormuş gibi yaptım ya. Geri çıkınca bütün karakterler değişiyor. İlginç. Hı, male female yapmışız ha. Erkekmiş lan bu. Saç rengi. Saç rengi sarım, sarımtırak olsun. Şey gibi. Kendi ruyu gibi. Cilt rengi aynı bebeksi bir tane olsun. Benim rengimde şöyle. <laughs> Tamam. Gözleri ela. Burada ben renk göreyim. Nasıl seçeceğim bilmiyorum ama. Bandanası da şöyle. Şimdi şöyle açık renk olsun hadi. Ama şeyim sarı saçının orada güzel gitmez değil mi? Şöyle koyu renk olsun, tamam. Oo, bayağı şey var. Çok bayağı şaka maka bayağı ciddi karakter geliştirme var. Şey var. Böyle bir oyun için. Neyse, o kadar uğraşmayacağım artık. Sesle deneyelim.
Try this on for size. Wow! Hey! Leave this to me. Go!
Bu iyiymiş. Enter name. Konsolog. <laughs> Tabii siz konsolog yazmayın. <laughs> Allah. Aa, şeyi unuttuk başında. Neyse, Shinobi konsolog olsun. Shinobi mi oldu adı? Dur abi ya. Shinobi olmayacak. Konsolog olacak. Evet. Haydi bakalım. Demin ilk başta oyundaki hani o Mission Complete dedi ya. Orada biraz bol keseden verdi. Abi ben atıyorum yıldızları. Sonsuz atıyor. Sonsuz hareket yapıyor. Normalde o kadar kolay olmamalı. Muhtemelen işte karakterimizi yavaş yavaş böyle geliştireceğiz falan, bir şeyler yapacağız. Yani sıfırdan bir karakter yarattık. Sıfırdan ilerleyeceğiz. Sadece hani ileride o seviyelere gelebileceğimizi, o kadar eğlenebileceğimizi gösteriyor oyun. Ucundan acık gösterdi.
Yani şeyi güzelmiş, mekanikleri güzelmiş. Yani ben öyle bir şeyi beklemiyordum. Keyifli olacağını beklemiyordum. <laughs> Trailerlarını falan görmüştüm yani de. E, o derece etki, eğlenceli olacağını tahmin etmemiştim açıkçası. Evet, şimdi değil mi? Herkesin olduğu bir dünya var anladığım kadarıyla. Arkadaşlar. Online. Kırmızı ve beyaz takımlar var. Evans'lar var. Tamam. Bakın buradaki herkes online. Bakayım en güzel ben mi yapmışım? Şöyle karakterime bakayım. Vallahi en güzel karakter benimki.
Let's settle this, fair and square.
Ulan selam ver dedim, kol, kol şey yaptı. Al sana.
Let's settle this, fair and square.
<laughs> Al al al. Bak. Al sana.
Let's settle this, fair and square. I'm ready. Good.
Şu iyiymiş abi. İki numara.
Let's settle this, fair and square.
Kol, kol gibi diyor. Güçlüyüm diyor. Ne oldu? Herkes burada. Evet. Sanal ninjutsu arenasıymış orası.
Huh? Now what?
Dalalım abi. Solo mission. Solo mission. Tra- ha, bize training. Basic training yapacak. E biz demin zaten adamları çok pis dövdük. Training yapmaya ihtiyacımız var mı? Evet. Karakterin artık oyunun başlaması ve karakterin açılması bir süreç olacağı benziyor. Hmm.
Believe in yourself.
Klas, e, a, temel ninja kontrollerini öğreneceğiz şimdi. Öğrenelim. Hadi bakalım. Öğrenmek bizim işimiz.
Okay, let's start with the basics.
Evet. Temel şeylere başlayalım hadi. Bu hocamız galiba.
First comes movement. Try moving over towards me.
Evet, bana doğru yürümeye çalış bakalım. Abi, o kadar da biliyoruz ya.
Next is wall running.
Vallahi döverim seni.
Try running up that cliff. If you run straight toward it, you'll be able to run up the side of it.
Oo.
Good. Looks like you know how to control your chakra properly. Now I'll tell you about chakra jumps.
Evet, artık çakralarımı nasıl kullanacağımı biliyorum.
You can use those to jump even farther distances.
Şimdi çakra zıplamışını, zıplayışını yaptık. Oo. Yapmamışız daha. Şimdi yapacağız. Tamam.
When you want to cross a wide valley, just use a wire kunai.
Hmm, vadi geçmek için e, kabloyu kullanacakmışız. Şeyi. Kuni. Bıçak var ya, bıçak bir şey. Nasıl yapacağız onu?
You can use a recovery if it seems like you're gonna fall off the cliff, so don't forget. All right, next, I'm going to teach you how to attack.
Evet arkadaşlar, Naruto to Boruto o kadar basit bir oyun değilmiş.
All right, try attacking your opponent now. The key to attacking is to always keep an eye on your opponent.
Evet. Ana kural her zaman karakterine doğru bakmak.
And on the battlefield, losing sight of your opponent is akin to suicide. Always keep this in mind. Throwing kunai is a good way to hit faraway enemies.
Bunu her zaman aklında tut. Yoksa intihar etmiş olursun. Ninja Tools. Bayılırım.
Now, you'll need to protect your body when your enemy attacks. Do this by guarding.
Evet. Düşman ataklarına karşı vücudunu korumalısın. Bunu da guardla yap- yapacaksın. Tamam, yapalım.
Guard in order to withstand your opponent's attacks and create openings. Now, you should know that you also have the ability to deflect enemy attacks while guarding. Don't forget to predict your opponent's moves and dodge when you can. If there's not enough time to guard or dodge, remember that you can always just use a substitution jutsu. After using the jutsu, you can take a moment to think and plan your counterattack.
Evet, eğer zamanın ol- olamazsa dash, dash yapacak. E, jutsu'yu yap diyor.
Let's continue our training. Ninjutsu. As you probably know, ninjutsu can be activated by channeling chakra. The effects of each jutsu widely vary. Some jutsu are made for dealing damage, while others can be used to impair opponents' abilities or to freeze them in place.
Lan nereye gidiyorsun? Oğlum nereye gidiyorsun lan?
Finding the ninjutsu that best fits your own fighting style is the key to attaining victory. Aside from basic ninjutsu, we also have secret techniques.
Hmm. Gizli teknikler de varmış. Ninjutsu'ların yanında.
In order to activate a secret technique, one needs a large amount of chakra.
Ninjutsu'ların hepsi ama güç götürmüyormuş.
But be aware that these techniques are much stronger than normal ninjutsu. Use your chakra, wait for the right timing, then aim and fire. Well, that's it for basic training. Now, just don't forget to practice. Good work, and keep on doing your best.
Oha, ne yapıyorum oğlum ben burada? <laughs> Aa, çılgın bir oyuna denk geldik. Evet, bunları yapmaya mecbur tutuyor. Tutorial yapmaya. Zaten yapmamız da gerekiyor. Bayağı hareket var, bayağı tuş var.
Oh, hey there. I've heard about you. You came here to enter the Ninja World League tournament, right? Well, you're in the right place.
Evet. Sen doğru yere geldin.
I'm in charge of teaching you the ropes. The name's Konohamaru Sarutobi.
Dünya Ninja turnuvasına katılmak için geldin ha?
Let me know if there's anything you need, okay?
Evet. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa beni bilgi, bana şey yap, tamam mı?
Uh, uh...
Benim
Oh, sorry. I guess I should speak more formally.
bak nasıl kızardı yüzü.
Just ignore it if I slip up every now and then, okay? Uh, uh, uh. <clears throat> Now then.
Evet. V R Ninjutsu Akademisi'nde ben bunu öğrendim. Evet. Tebrikler. Artık turnuvaya girebilmek için ana şeylere geçtik. Sana söyleyeceğim bir şey var. Söyle bakalım. Evet. Turnuva zamanında ha, ekstra şeyler e, Ninjutsu Arena var ya, V R. Orada yeni şeyler açılabiliyormuş, yeni hareketler öğrenmek için. Evet. Bir de şeylerimiz var. Ekipmanlarımız da varmış.
Off you go.
Ninjutsu ekipmanlarımız.
Onlar ihtiyacımız olursa. Bu yalnız buralara ara sıra geleceğiz, gideceğiz. Gerektikçe. Oo, selamlar.
What'll it be?
Hadi bakalım dalalım. Quick match yapalım bir. Hokage's office. Hokage'nin ofisi. Burada dövüşecek birilerini mi buluyoruz abi? Ne yapıyoruz? Ha, birisini arıyor gerçekten. Aa, gerçek kişiyle dövüştürecek beni. Arkadaşlar. Online dövüş yapacağız. Bak bu da güzel karakter yapmış. Naruto to Boruto. Maç arıyor arkadaşlar. Maç için bekletiyor. Ayrıl, ayrıldık. Bir daha seçelim.
Yeah.
Quick match demeyelim. Başlangıç maçı diyelim. Başlangıç. Belki daha farklı bir yer seçtim. Belki daha kolay bulur. Şey diye düşündüm. Beni etki, e, eşlemiyor olabilir. Bu maç bulana kadar biz de gezelim buraları. Aa, kediciklere bak. Bu ne abi o? Ne yapıyorsun? O nasıl bir çanta arkandaki? Evet. Burada gerçek kişiler arkadaşlar hepsi. Yazışabiliyorsun. Merhaba diyebiliyorsun. Böyle maç bulamaması da ayrı bir şey değil mi?
Thanks for coming.
Dur bakalım başka trainingler var mı? Abi bulamayacak yoksa ya, baksana. Basic training bitirmişiz.
Bir kez daha deneyeyim. <laughs>
What'll it be?
Hadi başla. Dünya Ninja Dünya Ligi. Bak bu sefer çabuk buldu. Evet başlıyor. Egzersiz yapıyoruz ama. Çünkü başlangıç e, seviyesinde seçtim. Yok abi sakata gelecek. Akşama kadar bekletecek o zaman. Siz be- beklemek istiyorsanız tabii siz kendiniz <laughs> deneyebilirsiniz. Hadi çocuğum ne yüklüyorsun? Kaç tane ninja yüklüyorsun? Düşmanlarını
No holding back.
geri dönmek yok. Geri vites yok diyor. Tamam yok. Konsolog ve kankaları. Bak bu da canlı yayında oynanabilir. Allah Allah Allah. Ha. Bırak lan gideyim. Bırak. Heh.
Let's go, everyone!
Aa herkes tek lan.
It's over. Over here. Say goodbye. It's over.
Yemin ediyorum var ya mahvettim herifi. Tamam bir tanesi gitti abi. Muhtemelen bunlar da abi yeni başladı. İkinciyi de bitirdik. Ben şöyle ağacın arkasına saklanayım abi. Tamam mı? Gücüm çok az kaldı şimdi. Bunlar şöyle uzaktan uzaktan atayım abi ben. Gücü kalmasın sonra ben şey yaparım.
Hadi. Kim kazandı? Ben de mi öldüm? Evet, ben de öldüm. <laughs> Ne olacak? üç saniye, iki saniye içinde. Ha, ölünce tekrar geri geliyoruz.
Say goodbye. Let's try.
Yemin ediyorum pis dövdüm ha.
I won't let you run.
Aa. Ne oluyor lan?
I'll show you.
Ben koşuyorum abi duvarlarda. Sıkıldım ben. Şurada, hatta şurada biraz dinleneyim.
Excellent timing.
Okay, biraz dinleneyim ya. Bu nedir ya?
So far, so good.
Ben bilmiyor benim burada olduğumu. Aa, ulan gördü beni burada. Ne alacak seni?
Teleportation Jutsu! It's over.
Tsukuyomi.
Over here.
You exceed my expectations.
Say goodbye.
Ha, o da bitti.
Time to finish this.
O da gitti.
You can count on me.
It's over.
Shikigami Black.
Hadi be. O da bitti.
Nice try.
My expectations. Tsukuyomi.
Ben koşuyorum abi. Allah vurdular.
Whirlwind! It's over.
I won't let you run.
It's over.
Paper. Shield. I've widened the gap between us.
Ne oldu lan?
Leap whirlwind!
Düştü herhalde. Ne oldu? İki dakika vardı daha maça. Evet, tahmin ediyorum bağlantıyla, yani serverla bağlantıyla ilgili bir hata oldu çünkü tık diye kaldı. Evet, you have disconnected from the room. Odadan e, bağlantı koptu dedi. Ya beni attılar, tekme attılar. Çok o kadar iyi oynuyorum ki. <laughs> Evet. Aa, ne oldu? Benim bundan diyorum ben üzerime nasıl bir kıyafet mi geldi dedim. Ne oldu dedim. Şuraya falan güzel yapmışlar ama ortamı. Çizgi film havasında. Evet kardeşlerim. Şöyle bir ilk bakış yapmış olduk. Naruto to Boruto oyununa bir ilk bakış yapmış olduk kardeşlerim. İstekleriniz olursa her zaman söylediğim gibi e, yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar çok fazla yorum geliyor. E, çok teşekkür ederim ilginiz için ama e, dönerken bazen gecikebiliyorum. O yüzden e, eğer gecikmeli olursa ya da e, gözümden kaçırdığım mesaj olursa beni e, lütfen anlayışla e, karşılamanızı rica ediyorum. E, gerçekten çok fazla mesaj geliyor. Öncelikle soru, sorular ya da e, yardım ihtiyacı olan kardeşime öncelik veriyorum. Ondan sonra herkese cevap vermeye çalışıyorum. E, dediğim gibi istekleriniz olursa yorumlara bekliyorum. Beğeni butonuna basmayı, abone olmayı ihmal etmeyin kardeşlerim. Yeni haberlerle, gündemlerle karşınızda olacağım tekrar. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.